Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only there with these when we dance, like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me.
Merhaba sevgili Ege Gazetesi nokta com izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Sizler için Türkiye'yi karış karış dolaşarak sektörlerin nabzını tutup sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımıza Muğla'nın Bodrum ilçesinden sesleniyoruz. Çınar Emlak ve Gayrimenkul'ün konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Yıldıray Çınar bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba Cemre Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz Yıldıray Bey? Çınar Emlak ve Gayrimenkul kimdir? Ne zamandır bu sektördeyiz? Nasıl atıldık ve nasıl başladı buranın hikayesi?
Tabii ki. Ee, öncelikle daha önce e, havalimanında çalışan, yıllarca havalimanında çalışman, çalışmış birisi olarak e, birçok rotasyonlarda e, bulundum. E, en son havalimanı deneyimden sonra, emekli olduktan sonra yaklaşık üç buçuk yıl önce bu sektörde e, başlamış bulunmaktayım. Aslında e, hobi olarak başlamıştım. Tamamen e, hobi olarak ve burada e, birçok arkadaşlarıma destek vermek, bu inşaat sektöründe veya emlak sektöründe bu şekilde başladığım e, hizmette e, maalesef benim istediğim gibi olmadı her şey. E, herkes anahtar getirmeye başladı.
Bu iyi anlamda tabii ki de, kötü anlamda değil.
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki. E, daha sonra e, bir personel, bir arkadaşımızı işe aldık, biraz destek olsun diye. Bir iki derken tamamen kurumsallığa doğru adım atmış bulunuyoruz. Hani e, inşallah hayırlısıyla e, Yarımada'da en güzel, güvenli e, hizmetlerimizi sunmaya devam edeceğiz.
Harika, süper. Hobi olarak başladığımız bu yolda çok ileri adımlara doğru ilerliyoruz diyebiliriz. Pekala, burada sunulan hizmetler neler? Neler yapıyoruz burada Yıldıray Bey?
Aslında burada e, gayrimenkul sektöründe e, satış ve kiralama üzerine hizmet vermekteyiz. E, bizlerde esas olan satış ve kiralamalarda en çok dikkat ettiğimiz konu e, insanların doğru ve güvenli şekilde alışveriş yapması, e, konutlarda doğru komşulukların olması, e, arsa, tarla, zeytinlik aldığında gerçekten doğru yatırım yapmalarını sağlamak en büyük e, misyonlarımızdan bir tanesi.
Burada kiralama yanı sıra tabii ki de inşaat, e, arsa, farklı yatırımlarda da ev sahipliği yapıyoruz.
Tabii, tabii ki şöyle, e, aslında e, Bodrum'da hani en çok kat karşılığı veren e, firma olarak e, çalıştığımız tabii ki iyi yüklenici firmalar var, güzel yapan, en iyilerle çalışmaya gayret gösteriyoruz. Burada e, kat karşılıklarını verdikten sonra yine e, sağ olsun uzman ekiplerimiz var. Bu uzman ekiplerimizde bu kat karşılığı verdiğimiz ve yapılması sağladığımız binaların, konutların satışını sağlamış oluyoruz.
Harika. Peki sizi diğer emlakçılardan, yani rakiplerinizden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Şimdi tabii ki çok zor bir soru. Ee, burada e, konut ev sahibi olmak isteyen e, müşterilerimize e, tabii onların talepleri tamamen öncelikleri farklı oluyor ama e, ben her zaman kendilerine doğru bir şekilde alışveriş olması için doğru yönlendirmeleri yapmaya çalışıyorum. E, verdiğim mesaj şu oluyor ilk geldiklerinde. Benim için önceliğin doğru komşu olması. E, çünkü e, yanlış bir ev aldığınızda e, emin olun iki ay içinde evi tekrar satışa koyabilir. Doğru yanlış ev, e, yanlış ev sattığınızda. Dolayısıyla komşu, öncelik komşu olmalı. Daha sonra e, dairenin lokasyonu olmalı. Daha sonra yük, hangi firma yapıyor, teknik şartnameleri nasıl, onlara bakmalarını tavsiye ederim. E, en sonunda genel olarak muhit mahallede nasıl bir e, şey var, e, kozmopolit yapı var. Bunu değerlendirmelerini tavsiye ediyorum genelde. E, tabii ki güvenli alışverişten sonra en çok insanlar bir ev sahibi olduğunda, e, tapudan çıktığımızda, anahtarlarını kendilerine teslim ettiğimizde yüzlerindeki gülümseme bizi en çok mutlu eden konu oluyor.
En büyük farkımız da e, yaptığımız işin daha sonrasında müşteri memnuniyetini en üst safhada taşımak diyebiliriz.
Tabii aslında şöyle, eskiden e, büyük bir holdingde e, çalışmış birisi olarak e, kurumsal çalışmayı çok iyi bilen birisiyim. Aynı zamanda müşteri memnuniyeti konusunda tabii ki birçok çalışmalar var. Şimdi kendi işletmemde de e, bunları uygulamaya çalışıyorum. E, aslında birçok kurumsalın diyen firmadan daha iyi çalıştığımızı düşünüyorum. İnşallah hayırlısıyla çok daha ileri noktalara gideceğiz. E, hedeflerimiz büyük. Hayırlısıyla diyorum.
Pekala, şimdi bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör ve çok geniş kapsamlı bir sektör baktığınız zaman. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde Yıldıray Bey?
E, karşılaştığımız sıkıntılar e, şöyle. Şimdi tabii ki e, biz bu işi yaparken e, herkes bir emek veriyor. Emeğinin karşılığını almak istiyor. Bunun haricinde dışarıda tabii ki hani isim olarak e, farklı adlandırmayayım ama yine emlakçılık yapmaya çalışan arkadaşlarımız var tabii ki.
E, tabii merdiven altı. E, onlara tavsiyem şu olabilir. E, tabii ki birçok kendilerini evet geliştirmek ve yetiştirmek istiyorlarsa mutlaka bir firma üzerinden yapmayı e, yapmaya çalışsınlar. Çünkü devletimiz bu konuda çok güçlü. Bu konulardaki denetim mekanizmaları iyi çalışmaya başladı son zamanlarda. E, o yüzden kendileri zorunda kalmasın. En büyük yaşadığım sıkıntı tabii ki bu şekilde doğru alışverişlerde olmaması, e, geri bildirimlerin hep bu yönde kötü geri bildirimler gelmesi. E, biz de gelen müşterilerimizi söylüyoruz. İş, yani bu şekilde güvenilir firmadan almalarını tavsiye ediyoruz. Konut ya da arsalarını, e, gayrimenkullerini.
Harika. Biliyorsunuz şu an e, Türkiye'nin gündeminde büyük bir deprem olanağı, büyük, büyük bir deprem korkusu var. İnsanlar e, bazı yerleri terk edip farklı yerlerde yatırım yapmak istiyorlar ve depreme en dayanıklı bölge Bodrum aslında. İnsanlar buraya yatırım yapıp evlerini buraya taşımak istiyorlar. Gerek e, üç katlı binalar dördüncü katı olmadığından daha depreme dayanıklı, hasarsız bir bölge olduğu için yatırım yaparken burada nelere dikkat etmeliler?
Şimdi tabii ki biz de burada bir deprem yaşadık. E, altı nokta altı idi yanlış hatırlamıyorsam. E, depremde e, yaşanılan o psikolojiyi çok iyi bilen birisiyim. Tabii ki bir yıkım yaşanmadı burada ama e, Bodrum'da şöyle, e, hani e, şu an tabii ki son zamanlarda teknolojinin ve birçok şeyin getirdiği duruma baktığımızda müteahhit arkadaşlar evet gerçekten e, yaptığı inşaatları sağlam yapıyorlar. Önemli olan zaten karkasta, tabii onlar kadar şimdi teknik e, bilgiye sahip olmamakla birlikte çok fazla ahkam kesmeyeyim ama hani burada yapılan binaların çok sağlam ve güvenilir olduğunu düşünüyorum.
Bundan dolayı aslında burada yatırım yapabilirler gönül rahatlığıyla. E, genellikle fahiş fiyatlar olarak gözüküyor ama farklı bölgelerde de uygun fiyata tabii ki de buradan daire satın alıp yerleşim sağlayabilirler.
Tabii şimdi şöyle düşünün, e, bizim base ofisimiz Mumcular'da şimdi. E, Bodrum'da tabii bir yatırım yapmaya çalıştığınızda, e, bir ev sahibi olmak istediğinizde minimum rakamlar on milyondan başlıyor. İnsanların erişemeyeceği rakamlar bunlar. Yani çalışılarak ben de eskiden maaşı çalışan birisi olarak bunların kolay olmadığını biliyorum. E, tabii e, Mumcular gibi beldeye geldiğinizde burada dört milyon gibi rakamlara iki artı bir daireye sahip olabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, Bodrum tapusu içerisinde oluyorsunuz. Ay, e, ve Gökova Körfezi'ne yakınlık anlamında e, çok iyi bir lokasyonda yalı çiftlik, mazı, çökertme gibi e, denizi pırıl pırıl olan e, yerlere erişiminiz daha kolay oluyor. Yani şunu demek istiyorum. Ev sahibi olmak için Mumcular'da yatırım yaptığınızda çok karlı olacağını düşünüyorum. Yani hem rakamlara erişebiliyorsunuz hem de iyi bir lokasyonda olduğunu düşünüyorum.
Buradan da ekran başındaki izleyicilerimize duyurulur diyelim Yıldıray Bey'in bu bilgisini. Pekala, hedeflerimiz ne yönde? Bir iki sene sonra kendinizi nerelerde görüyorsunuz Çınar Emlak ve Gayrimenkul olarak?
Ya şöyle, e, Aslında hedeflerimiz büyük. Tabii bu kendi hedeflerimi e, aile şirketi olarak düşünüyordum. Şimdi tabii kendi çocuklarım da var. Yani çocuklarım bir tanesi, şimdi ben hedeflerim doğrultusunda ilerleyeceğim. Kurumsallıkta en iyi bir ivmeyi yakalamak, bu konuda müşteri kitlelerini geliştirmek, insanlar ev aldığında veya herhangi bir gayrimenkul aldığında o yüzlerinde gördüğümüz gülümseme bizim için yeterli. Tabii ki bunu aynı zamanda e, kendi aile fertlerimden, çocuklarımdan bir tanesine hedeflerle birlikte onlara devretmek. Yani bir noktaya kadar yapılacak, ondan sonra kendi çocukların bir tanesine devretmeyi düşünüyorum. E, tabii ki onlara da destek vereceğim sonuna kadar.
İkinci kuşak olarak bu e, Çınar Emlak ve Gayrimenkul'ü onlara devredip onlar o yolda devam etsinler diye bir e, hedefimiz var. Pekala, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan misafirlerinize, müşterilerinize ve en önemlisi Bodrum halkına vermek istediğiniz mesajınız nedir?
E, şöyle söyleyeyim, herhangi bir gayrimenkul aldığınızda e, gayri, doğru yerden alımına gayrimenkulün aynı zamanda güvenli bir şekilde olmasına çok dikkat edin. Herhangi bir konut aldığında mutlaka araştırma yapın. Araştırmanızı çok detaylı yapın. Belediyeden olsun, e, birçok bilgiye sahibi olun. Örneğin konutta e, planı, projesi, iskanı sonuna kadar her şeyi değerlendirip ona göre doğru ev aldığınızdan emin olmanızı tavsiye ederim. Ee, tabii herkesi Bodrum Yarımadası'na bekliyoruz.
Herkesi buraya bekliyoruz. Bunun yanı sıra tabii ki de e, siz emlak danışmanı olarak danışmanlık hizmeti de sağlıyorsunuz. Detaylı bilgi almak istediklerinde bir çay içmek için de olsa ofisimize bekliyoruz. Gelip detaylı bilgiyi ve doğru yatırımı sizinle de yapabilirler diye bir e, davet etmiş olalım.
Tabii ki aynen. Yani bir, sonuçta gayrimenkulün kimden alındığını çok önemi yok. Yani her bizden alması çok önemli değil. Bize aynı zamanda da, e, danışabilirler, sorabilirler. O konuda destek veririz. E, herhangi bir sorusu olduğunda her zaman sorulara, açı, sorulara açığız, eleştiriye de açığız aynı zamanda. Herkese teşekkür ediyorum. Sizlere de ayağınıza sağlık. Buraya kadar zahmet ettiniz. Ee, rica ederim.
Vermiş olduğunuz bu değerli bilgilerden dolayı ve bu hoş sohbetiniz için biz sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Çınar Emlak ve Gayrimenkul olarak başarılarınızın daim olmasını diliyoruz Yıldıray Bey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi.
Bir mukabele. Evet sevgili Ege Gazetesi nokta com izleyenleri, bugün sizlere Muğla'nın Bodrum ilçesinden seslendik. Çınar Emlak ve Gayrimenkul'ün konuğuyduk. Doğru bir yatırım yapmak istiyorsanız bir kez de olsun burayı ziyaret edin diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.